Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok sevdiğim bir tarifle karşınızdayım. Ben bayılıyorum onlara ama baştan uyarayım. Yerken sonunu bir türlü getiremiyorsunuz. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çekirdekli galeta yapıyoruz. Pastanelerde, fırınlarda herkesin çok sevdiğine inandığım o galetalardan. Hani böyle atıyoruz ya ağzımıza kıtır kıtır tam atıştırmalık ama işte çekirdek yer gibi bir türlü sonunu getiremiyoruz. Bu son, bu son diye yiye yiye bayağı bir yiyoruz ama yapmadan da olmaz dedim ve karşınızdayım. Gerçekten aynı tarifi, birebir tarifi yapacağız. Ne yapıyoruz? Hemen bir su bardağı su, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 paket instant maya, 3,5-4 su bardağı un kullanıyorum ama her zaman olduğu gibi kontrollü kullanıyorum. Şöyle biraz bırakacağım sonunda. Ve güzelce yoğuruyoruz. İşte hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Sertçe bir hamur. Bakın şöyle sert bir hamur, yani yumuşak sayılır ama serte yakın bir hamur. Şimdi ne yapıyoruz? Çekirdeklerini katacağız içine. Bir küçük kase yani 50 gram ay çekirdeği içi. Şöyle boşaltıyorum içine. Ve tekrar karıştırıyorum. İşte çekirdekler de hamurumuzun içinde yerini aldı. Bakar mısınız? Şu an bile harika görünüyor. Şimdi hemen şöyle uzun uzun bezeler yapıyoruz. Şöyle bezeleri ayırdıktan sonra elimle şöyle hafif uzatıyorum. 12 tane beze oldu. Şimdi üzerlerini kapatıyorum ve 15 dakika şöyle dinlenmeye bırakıyorum. 15 dakika geçti. Bakın şiştiler bile. Şimdi ince uzun yapacağız. Tepsiye koyacağız ve tepside mayalanmaya bırakacağız. Tam 2 tepsi çıktı. Şöyle üzerlerini örtüyorum şimdi. 45 dakika, 1 saat kadar mayalanacaklar. 45 dakika tepsi mayası yaptıktan sonra şimdi küçük küçük o şekillerini vereceğiz. Lokmalık şekilde kesiyoruz.
Hepsini lokmalık küçük küçük kestim. Bu arada fırınımı da 140 derece fanlı ayara ayarladım. Önceden ısıtılması gerekiyor fırının. Fırınınızın buhar özelliği varsa sorun yok ama yoksa eğer içerisine su dolu bir kap koyun. Isıya dayanıklı bir kapla su koyun ki buhar özelliği oluşsun. Buharlı bir şekilde pişmesi gerekiyor. Ve ne yapıyoruz? Tabii ki üzerlerine de biraz su sıkıyoruz. Eğer böyle fısfısınız yoksa da böyle hafif bir şekilde fırçayla su sürebilirsiniz. Ve şimdi fırına gidiyorlar. İki tepsim olduğu için bir tanesini birinci kata, diğerini de üçüncü kata koyuyorum. Önceden ısıtılmış fanlı ayarda 140 derecede yaklaşık 40 dakika kadar pişecek. Tam 50 dakika pişirdim. Bakın harika gözüküyorlar. Ama aynı dışarıdakiler gibi olmasını istiyorsak şimdi soğumaya bırakacağım. Daha sonra 180 derece fanlı ayardaki fırında bir 5-6 dakika daha pişireceğim. Şimdi birleşmiş olanları da şöyle sıcakken ayırıyorum. Gayet güzel soğudular. Şimdi son dokunuş 180 derece ısıtılmış fanlı ayardaki fırında 5 dakika daha pişireceğiz. Tam istediğimiz gibi olacak. İyice soğudular. Saklarken lütfen cam bir kapta saklayın. Plastik kaplara koyduğunuz zaman yumuşama yapıyor. O yüzden sert böyle kıtır kıtır galeta gibi kalmasını istiyorsanız cam kapta saklayın. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Her tarafı eşit pişmiş gördüğünüz gibi. Şöyle bir dokusunu göstermek istiyorum size. Anlatabildim sanırım. İşte daha fazla anlatmama gerek yok. Siz ağzınızda nasıl dağılacağını hayal edin. Şöyle kabıma doldurayım. Sesini de duyabiliyorsunuz. İşte bol çekirdekli lokmalık çekirdekli galetalarımız hazır. Tam bir atıştırmalık. Bundan varsa evde böyle hafif karnınız kazındığında hemen atın iki tane. Bence tamamdır. Çayın yanına hemen böyle iki tane yeterli. Ama iki tane de kalabilir misiniz? Pek ondan emin değilim. Çünkü bundan bir tane attın mı gerisi geliyor. Aman ona dikkat edelim. Normalde hiç tatmam. Biliyorsunuz hiç tatmam ama bunun size kıtırtısını, ağızda dağılışını göstermem gerekiyor diye düşünüyorum. Şöyle bir taneyi izninizle yiyorum.
Şöyle acıktım, hafif böyle midem kazındı dediğinizde muhteşem bir şekilde atıştırmalık pizza krakerler, pizza kurabiyeler yapıyoruz. O kadar güzel ki tadı pizza kurabiye gibi böyle muhteşem salçalı domatesli muhteşem bir şey.
100 gram oda sıcaklığında tereyağını karıştırma kabına alıyorum. Oda sıcaklığında olması önemli. Güzel çünkü yumuşaması gerekli. Bir çay bardağı da sıvı yağ, ben ayçiçek yağı kullanıyorum.
Bir yumurtanın akını ve sarısını ayırdım. Akını içine koyacağım hamurun. Sarısını da daha sonra üzerine süreceğiz. Ve bir kahve fincanı dolu dolu çörek otu. Bir tatlı kaşığı domates salçası. Bir tatlı kaşığı biber salçası. Salçalı çörek otlu harika oluyor. Birazcık tuz. Kekik, birer çay kaşığı. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber. Bir yemek kaşığı şeker ve kıyır kıyır olsun diye de bir yemek kaşığı sirke. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Elma da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle hepsini güzelce karıştıralım. Zaten tereyağı da oda sıcaklığında olduğu için hepsi birbirine homojen bir şekilde karışıyor. Bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Ve un ilave edeceğim. 3 su bardağı un gidecek. Ama her zaman olduğu gibi temkinli davranıyoruz ve yavaş yavaş ilave ediyoruz. Artık elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Unu da yavaş yavaş ekleyeceğiz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Her zaman dediğim gibi unun cinsi, yumurtanın büyüklüğü un miktarını etkileyebilir. O yüzden yavaş yavaş ilave edin. İşte hamurum istediğim kıvama geldi. Tam 3 su bardağı un gitti. Bakın yumuşacık bir hamur ama ele yapışmıyor. Şimdi ben böyle ufak ufak toplar yapacağım. Yuvarlak yuvarlak yapacağım ama isterseniz bunu açabilirsiniz bir yağlı kağıt arasına koyup merdane ile ve şekil de verebilirsiniz. Pizza krakerlerin böyle şekillerinden de yapabilirsiniz. Ama ben böyle kurabiye gibi minik minik kurabiyeler yapacağım. Ve ayırmış olduğum yumurta sarısına birazcık süt ilave ettim. Şöyle karıştırıyorum. Şimdi kurabiyelerimin üzerine altın sarısı güzel böyle kızarsın diye yumurta sarısını sürüyorum. Ve şimdi 180 derece önceden ısıtılmış fırına gidiyor ve kızarana kadar pişiyor. İşte kurabiyelerim fırından yeni çıktı ve mis gibi kokuyorlar. Gerçekten pizza kraker gibi kokuyorlar. Size tadını, kokusunu anlatamam ama dokusunu gösterebilirim. Ne kadar kıyır kıyır olduğunu. Şöyle elimle bölmeye çalışayım. Bakın. Yani elimde nasıl dağıldığını görüyorsunuz. İşte bu kadar kıyır kıyır.
Harika tuzlu kurabiyeler yapıyoruz. Çörek otlu böyle muhteşem, böyle ağzınıza attığınız an böyle puf dağılıyor. O kadar kıyır kıyır bir tarif bu.
125 gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin, ben tereyağı kullanıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, ayçiçek yağı kullanıyorum daha hafif. Bir yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdım. Sarısını daha sonra üzerine süreceğiz. Beyazını da hamurun içine katıyorum.
2 yemek kaşığı üzüm sirkesi, sirke böyle kıyır kıyır olmasını sağlıyor. 1 paket kabartma tozu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı da pudra şekeri. 1 çay kaşığı da mahlep koyuyorum. Koymak zorunda değilsiniz ama ben yakıştırıyorum. İsterseniz toz kırmızı biber de koyabilirsiniz. Keyif sizin. 2 yemek kaşığı çörek otu. Ve şimdi hepsini karıştırıyorum. 2,5 su bardağı unum var ama her zaman dediğim gibi unu kontrollü koyuyoruz. Şöyle koyup koyup karıştıracağım. Yumuşak bir hamur olacak ama şekil alabilen bir hamur. Biraz sonra kıvamını size göstereceğim. Şöyle artık elimizle yoğurma zamanı. 3 su bardağı kadar un aldı. Bakın böyle yumuşak bir kıvamda. Küçük küçük lokmalık kurabiyeler olacağı için çok minik böyle parçalar kopartıyorum. Ve şöyle elimde yuvarlayacağım. Görüyorsunuz hemen şekil alıyor zaten. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz ama bunların lokmalık olması çok güzel. Pişirme kağıdı serdiğim tepsiye diziyorum. Ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerine birazcık yağ koyuyorum. Hem daha parlak olsunlar ve daha kolay sürülsünler diye. Hepsinin üzerini yumurta sarısıyla şöyle kaplıyorum. Ve çörek otuyla susamı karıştırdım. Üzerlerine bolca atıyorum çünkü çok lezzetli oluyorlar. 180 derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri kızarana kadar pişecek. İşte kurabiyelerim pişti ve soğudu. Böyle kavanozlara koyabilirsiniz. Canınız istediğinde, bir misafir geldiğinde hemen çıkartırsınız. Çünkü çok geç bayatlıyorlar. Şöyle dokusunu göstereyim. Umarım anlatmışımdır. İşte böyle ağızda dağılıyor.
Zeytinli cevizli harika tuzlu kurabiyelerim var. Hem yapımı kolay hem de lezzeti inanılmaz. Hadi yapımına başlayalım mı?
125 gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı 125 mililitrelik bir çay bardağıyla sıvı yağ, yine aynı çay bardağı ölçüsüyle yoğurt, bir tane yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum, beyazını hamurun içine katıyorum. Ve bir yemek kaşığı da sirke kullanıyorum. O kıyır kıyır olmasını sağlıyor. Şimdi bu malzemelerin hepsini bir güzel karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum ama kullanacağınız zeytinin tuz oranı çok önemli. Eğer tuzluysa hiç koymayabilirsiniz bile. Şöyle karıştırıyorum ve bir çay bardağı küçük küçük doğradığım zeytini ilave ediyorum.
Bir avuç da ceviz. Ceviz ve zeytin çok yakışıyor. Ve bir tatlı kaşığı da kekik. Ben bu üçlüye bayılıyorum. Birbirlerini çok iyi tamamlıyorlar. Bir pakette kabartma tozunu ilave ediyorum. Ve işte malzemelerimiz yavaş yavaş tamamlanıyor. Sıra geldi una. 4-4,5 su bardağı un kullanacağım ama her zaman olduğu gibi unu kontrollü kullanıyoruz. Yumuşak bir hamur olacak ama ele yapışmayan bir hamur olacak. Tam 4,5 su bardağı un kullandım. Bakın ne kadar yumuşak ama elime hiç yapışmıyor gördüğünüz gibi. Hamurun kıvamı bu ölçülerde olacak. Şimdi şöyle ufak ufak bezeler yapıyorum. Elimle yuvarlıyorum ve pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsime yerleştiriyorum. Ayırmış olduğum yumurta sarısına birazcık zeytinyağı ilave ediyorum ve karıştırarak nar gibi kızarması için şu güzel kurabiyelerimin üzerine sürüyorum. Üzerine biraz çörek otu ve susam da serpiştirdik mi işte fırına gitmeye hazır. 175 derece önceden ısıtılmış alt üst ayarda fanlı olarak kızarana kadar pişecek. Kurabiyelerim fırından çıktı, mis gibi kokuyorlar, nar gibi de kızarmışlar. Hemen servis etmiyoruz. Şöyle bir 5-10 dakika o çok ilk sıcaklıkları geçtikten sonra servis ediyoruz. Ve şimdi size dokusunu göstermek istiyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Dışı şöyle basıyorum, bakın kıyır kıyır ağızda dağılıyor. İçi de yumuşacık, harika bir kurabiye.
Hepinizin çok sevdiğini biliyorum çünkü her yerde satılıyor. Fırınlarda var, pastanelerde var, marketlerde hazırları var. Demek ki çok seviliyor ki her yerde var. Peki evde biz bu güzel tarifi yapmayalım mı dedim ve o güzel ağızda dağılan kıyır kıyır o çubukları yapmaya karar verdim. 125 gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin, 1 çay bardağı sıvı yağ, ben ayçiçek yağı kullanıyorum. Yarım çay bardağı süt, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı sirke kıyır kıyır yapacak ve güzelce karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı da haşhaş katıyorum. Yavaş yavaş da ununu ilave ediyorum. Bir pakette kabartma tozu, 4,5 su bardağı kadar un aldı. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle elimizle istediğimiz büyüklükte şöyle bezeler yapıyoruz ve elimizle rulo yapıyoruz. İşte bu kadar.
Çubuklarımızı yaptık. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ki böyle güzel güzel kızarsınlar. Üzerlerine de biraz susam. Ve şimdi 170 derece önceden ısıtılmış fanlı ayardaki fırına gidiyor ve bir güzel kızarıyor. Eğer fanlı ayarınız yoksa 180 derece alt üst ayarda da olur. 30 dakika güzelce kızardılar ve piştiler. 180 derecede pişirirseniz tahmini 25-30 dakika olacaktır. Ona dikkat edersiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Fırından çıkartmıyoruz. O güzel gevrek halini koruyabilmesi için fırını kapatacağım ama fırını hafif aralık bırakıp fırının içerisinde soğumaya bırakacağım. İşte harika çubuklarımız hazır. Muhteşem görünüyorlar ve muhteşem kokuyorlar. Peki dokuları nasıl oldu? Hadi bakalım. İşte gördüğünüz gibi kıyır kıyır. Yani şunu ağzınıza attığınızda nasıl olacağını siz hayal edin. Ve biraz önce tadına baktım. Gerçekten dışarıdakilerden bile güzel. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane küçük zil butonu var. İşte onu tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.